Bismillahirrahmanirrahim. Ben de biraz mesleğime bakan cihetiyle Ayetül Kübra'dan ilhamen Bediüzzaman Said Nursi'nin elektrik kuvvetine bakışı özelinde ilme bakışına göz atmak istedim. Burada Üstad Hazretleri'nin ilme verdiği değeri de bir yandan göreceğiz. Bildiğimiz gibi çocuk yaşlarda ilim tahsil etmeye başlıyor ve 3 ay içerisinde de çok değişik tefsirden, fıkıhtan, hadis, kelam, geometri, matematik, astronomi gibi ilimleri kapsayan 26 ilim dalında 90 kitabı ezberlemiş ve müderrislerden teşkil olunan bir ilmi heyet önünde imtihandan geçerek icazetini almıştır. Dolayısıyla 3 aylık tahsil süresi içerisinde eğitimini tamamlamış ve ondan sonra sadece Kur'an'la baş başa, <clears throat> Kur'an'dan aldığı ilhamla kainat kitabını okumuş, okutturmaya çalışmış Risale-i Nur eserleri ile. Bildiğimiz üzere hem din ilimleri hem de fen ilimleri beraberinde bir ilim anlayışı var üstadımızın. Yani din ilimi ayrı, fen ilimi ayrı şeklinde yaklaşmıyor bakışa. Vali Hasan Paşa ve Tahir Paşa konağındaki pozitif bilimlere ait kitapları inceleyerek tarih, felsefe, coğrafya, matematik, kimya, jeoloji ve felsefe ile ilgilenirken diğer yandan da yaşadığı toplum yapısını yakından inceleme fırsatına sahip olmuştur. Tabii Osmanlı Cemiyeti'nin yaşadığı sıkıntılara da çareler bulmak en birinci vazifelerinden biri olarak telakki etmiş. 1907 senesinde İstanbul'a gelerek Şekercihan'da ilmi münazaralar yaptığını biliyoruz. Ve Üstad Hazretleri'nin delile çok önem verdiğini görüyoruz. Ben bile söylesem bunu delilsiz kabul etmeyin dediğini biliyoruz. O yüzden akla, bürhana, delile önem verdiğini söyleyebiliriz. Buradan da Kur'an-ı Kerim'in aslında en büyük ilim kitabı olduğu, kainat ve insanı tanımladığı, bizi Allah'la yaklaştırdığı ve Allah'ı anlattığı bir kitap olarak bahsediyor ve bunun kıyamete kadar bizim rehber kitabımız olacağını söylüyor. Çünkü zaman ihtiyarlasa bile Kur'an gençleşiyor. Neden? Çünkü onun karakteri daha açığa çıkıyor. Pek çok şeyi daha önceden anlayamadığımız pek çok şeyi ilim, teknolojideki gelişmelerle daha iyi anlar hale geliyoruz.
Elbette nevi beşer ahir vakitte ulum ve fünuna dökülecektir. Bütün kuvvetini ilimden alacaktır. Hüküm ve kuvvet ilmin eline geçecektir. Dolayısıyla başka bir yerde de söylediği gibi mesela bir şimendifer tren örneği veriyor. Bütün Müslümanları esir almıştır diyor. Gerçekten bugün hüküm ve kuvvet kimin elindeyse o kendisini kabul ettiriyor dünyada. Tabii büyük bir teşvik var ilme. Ey insan, şu kainattaki en yüksek gaye tezahür-ü rububiyete karşı ubudiyeti külliye insaniyedir. Ve insanın gaye-i aksası o ubudiyete ulum ve kemalatla yetişmektir. Eşyadaki sanatlar hepsinin birer isme dayandığını söylüyor. Her bir sanatın birer isimle bir araya getirilebileceğini söylüyor. Şimdi burada enerjiyle ilgili üstadımızın söylediği bir şey var. Kozmografyanın dediğine göre dünyamızdan 1 milyon defadan daha büyük, 1 milyon seneden ziyade yaşayan ve bir misafirhane rahmaniyede bir lamba ve soba olan güneşimizin yanmasının devamı için her gün küre-i arzın denizleri kadar gaz yağı ve dağları kadar kömür veya 1000 arz kadar odun yığınları lazımdır ki sönmesin diyor. Yani buradaki atom enerjisine, hidrojen enerjisine, işte güneşin o bitmek bilmeyen yakıtının nasıl oluştuğuna dikkat çekiyor. Gaz yağsız, odunsuz, kömürsüz yandırıyor o güneşi ve onun gibi daha pek çok güneşin olduğunu biliyoruz. Bu kainat şehri muhteşemindeki dünya sarayının elektrik lambaları ve idareleri ne derece o misalden daha büyük, daha mükemmeldir. O derece sizin okuduğunuz veya okuyacağınız fenni elektrik mikyasıyla bu meşher-i azamı kainatın sultanını, münevvirini, müdebbirini, saniyini o nurani yıldızlara şahit göstererek tanıttırır, tesbihatla, takdisatla sevdirir, perestiş ettirir. Bu malum toplantının başında da Sungur abiden rivayet edildi. O üstadımıza giderek öğretmenlerimiz, muallimlerimiz bize Allah'tan bahsetmiyorlar bahsinde. Üstad Hazretleri siz diyor fenleri, ilimleri dinleyin bahsinde geçen bir yerdir burası. Şimdi füzyon enerjisi dediğimiz şey füzyon tepkimeleri kullanarak üretilen bir enerji çeşidi. Füzyon tepkimeleri daha hafif bir atom çekirdeğini birleştirmek suretiyle enerji açığa çıkararak daha ağır bir çekirdek oluşturur. Bu enerjiyi kullanmak için tasarlanan cihazlara füzyon reaktörleri denir. Dolayısıyla güneşteki patlamalarda güneşe ve yıldızlara güç veren süreç bu füzyon enerjisi oluyor.
Nükleer füzyon olarak da kullanılan bu terim hafif atom çekirdeklerinin nükleer reaksiyon sonunda dışarıya enerji açığa çıkararak daha ağır çekirdekli başka bir elemente dönüşmesi olayıdır. Yani Üstad Hazretleri'nin güneş örneğini ve onun gibi daha binlerce diğer yıldızların nasıl kendiliğinden bitmek bilmeksizin enerjini devam ettirdiklerine dair ilmi bir açıklama buralarda bulabiliyoruz. İşte daha fazla detaya girmek isteyen arkadaşımız olursa aşağıdaki linkte paylaştım. Oradan daha işin teknik yönünü takip edebiliriz. Üstad Hazretleri ışınlamayla ilgili Kur'an-ı Kerim'den ilhamen bize bir haber veriyor ki uzak mesafelerden eşyayı aynen veya sureten ihzar etmek mümkündür. Yani eşya ışınlama yoluyla bir yerden başka bir yere taşınabilecektir sözünde ifade ettiği hakikatler adım adım gerçekleşiyor. Bu ışınlama hakikaten geleceğin en önemli icatlarından, keşiflerinden biri olacak gibi gözüküyor. Bununla ilgili küçük bir deney de yapılmış. Bristol ve Danimarka üniversitelerindeki bilim adamları iki çip arasında fiziksel bir bağlantı yokken tamamen kuantum teknolojisini kullanarak veri aktarmayı başarmışlar %91 oranında. Onu daha başka yerlerdeki çalışmalar %99'a kadar çıkartmış durumda. Dolayısıyla hiçbir şekilde bir bağlantı yok. Tamamen kuantum teknolojisiyle bu ışınlamayı gerçekleştirebileceklerini söylüyorlar. Bu kuantum dolanıklık adı verilen bir fenomen aslında. Buradaki teknik şeyleri geçiyorum. Gerçekten Üstad Hazretleri de eşyayı suret veya manen aynen nakletmenin mümkün olacağını söylüyor. Biliyoruz ki Neml suresinde Süleyman Aleyhisselam emrediyor. Belkıs'ın tahtını bana kim getirebilir diye. O zaman sen daha gözünü açıp kapamadan ben onu sana getiririm diyor bir semavi kitapların esrarına vakıf bir alim ve gerçekten sureten veya aynen orası tam kesin değil ama o eşya Belkıs'ın tahtı Süleyman Aleyhisselam'ın sarayına getiriliyor. Demek Cenab-ı Hakk'a itimat edip Süleyman Aleyhisselam'ın lisan ismetiyle istediği gibi insan da lisanı istidadıyla Cenab-ı Hak'tan istese ve kavanini adetine ve inayetine tevfik hareket etse ona dünya bir şehir hükmüne geçebilir.
Demek ki burada istemek gerekiyor. Yani biz bunu yapmayı ne kadar istersek ve Cenab-ı Allah'ın bu dünyaya koyduğu kanunlara ne kadar uygun hareket etsek o teknolojilere ulaşabileceğiz ve Yemen'deki Belkıs'ın tahtını Şam'daki Süleyman Aleyhisselam'ın sarayında görebileceğiz. Burada özelde ampule işaret eden bir ayet-i kerime var. Gerçekten ayet-i kerimenin indiği tarihleri, hatta 1800'lerin sonuna kadar olan tarihleri göz önüne alacak olursak bu ayetin günümüzde bir ampule karşı düşeceğini anlamak kolay bir şey olmasa gerek. Allah göklerin ve yerin nurudur. Onun nurunun misali bir lamba yuvası gibidir ki onda bir kandil vardır. Kandil de cam fanus içindedir. Cam fanus ise inci gibi parlayan bir yıldıza benzer ki ne doğuya ne de batıya ait olmayan mübarek bir ağacın yakıtından oluşturulur. Gerçekten enerji ne doğuya ne batıya aittir. Her yerde elde edilebilir. Onun yakıtı kendisine ateş dokunmasa bile ışık verecek mahiyettedir, kabiliyettedir. O nur üstüne nurdur. Allah nuruna kavuşturur. İnsanlara Allah böyle misaller verir. Allah her şeyi hakkıyla bilendir. Üstad Hazretleri bu ayetten almış olduğu dersle nasıl ki elektriğin kıymetli metaı ne şarktan ne de garptan celp edilmiş bir mal değildir diyor ve manevi bir elektrik olan Risale-i Nur'un da ne doğunun ne batının ilminden geldiğini, tamamen Kur'an ilminden geldiğini, tamamen Cenab-ı Allah'tan geldiğini söyleyerek ilhamen elektrikle bir kıyas yapıyor. Ve 13. 14. asırlarda semavi lambalar ateşsiz yanarlar, ateş dokunmadan parlarlar denmiş. Gerçekten bu tarihlere bir göz attığımızda orada söylenen tarihlere çok yakın tarihlerde şu sıraladığım kronolojik çalışmalar yapılmış. 1600 senesinde Gilbert'in statik elektrikle manyetizma arasındaki ilişki üzerine araştırmalar yaptığını görüyoruz. Ki aslında elektrik dediğimiz şey sadece ve sadece bugün işte kabloyla bir yerden bir yere akımın iletilmesi şeklinde anlamamak gerekiyor. Bizim vücudumuzda olan her şey aslında elektrik. Yani bir cisme dokunduğumuzda, bir sıcak bir şeye dokunduğumuzda onun sıcak olmasını beynimize iletmek hep elektriksel ve kimyasal şeyler. Dolayısıyla elektrik dediğimiz şey manyetizma ile beraber çalışıyor. Bunu biraz sonra şekilde göreceğiz. 1672 senesinde Guericke elini hızla dönen bir sülfür kürenin karnına tutarak bir elektrik üretiyor.
1729'da Gray bazı maddelerin bir yerden başka bir yere elektrik ilettiklerini keşfediyor. Benjamin Franklin'in meşhur fırtınalı havada uçurtma deneyinde elektrik ürettiğini görüyoruz. 1800'de ilk batarya icat ediliyor. 1831'de Faraday'ın elektrik jeneratörlerine ait çalışmaları var. 1879'da da Maxwell, ki bu elektromanyetizmanın kurucusu, babası olarak bilinen elektrik mühendisliğinde bu elektrik elektromanyetik olayların açıklamasını yapan denklemleri ortaya koyuyor. Şöyle ki bir elektrik ve manyetizmanın ilişkisini burada görecek olursak buradaki sargılar aslında bir akım oluşturuyor. Dolayısıyla bu manyetik alanla buradan akan akım arasında ciddi sıkı bir ilişki var. Bu elektromanyetik bir ilişki olarak isimlendirebiliriz. Daha sonra işte meşhur Thomas Edison'un elektrik ampulü icadı var. 1881'de bu elektrik dağıtım şebekesinin kurulması, enerjinin bir yerden bir yere transferi ve Tesla'nın 1900'lerin başında elektriğin ticari hale getirilişi ve George Westinghouse'da Tesla'nın bu alternatif akım motorunu satın alıp geliştirmesi ve günümüzde kullandığımız artık jeneratörlerin bir girişi oluyor. Evet, Üstad Hazretleri burada yine yanmak malzemeleri tükenmeyen bir enerjiden bahsediyor. 7. şuada yani Ayetül Kübra'da bir yerde elektrikle direkt ilgili bir paragraf var. O da o yolcu cevdeki rüzgara bakar görür ki hava o kadar çok vazifelerle gayet hakimane ve kerimane istihdam olunur ki güya o camit havanın şuursuz zerrelerinden her bir zerresi bu kainat sultanından gelen emirleri dinler ve bilir. Yani şuursuz zerreler ama her biri Cenab-ı Allah'ı dinliyor. O kumandanın emriyle yapar ve intizamla yerine getirir bir vaziyetle zeminin bütün nüfuslarına nefes vermek ve zihayata lüzumu bulunan hararet, sıcaklık ve ziya, ışık ve elektrik gibi maddeleri ve sesleri nakletmek ve nebatatın telkine vasıta olmak gibi çok külli vazifeleri var. Demek ki burada sıcaklık olsun, ışık olsun, elektrik gibi maddeler, ses gibi şeyler hep bu hava ortamında iletiliyor ve bunlar zerrelerden oluşuyor. Ve her bir zerrede Cenab-ı Allah'ın emrine amade. Bu hüve nüktesinde de Allah razı olsun. Benim de öyle küçük bir hatıram var Sungur abiyle. Cağaloğlu'nda Sözler Yayın Evini ziyaret ettiğimde sen dedi ne okuyorsun dedi bana. Elektrik mühendisi dedim. Hemen hüve nüktesini açıp orada bana okumuştu. Allah gani gani rahmet eylesin.
Cesetlerin ihyası misali ise çok büyük bir şehirde şenlik bir gecede bir tek merkezden 100.000 elektrik lambaları adeta zamansız bir anda canlanmaları ve ışıklanmaları gibi bütün küreyi arz yüzünde dahi bir tek merkezden 100 milyon lambalara nur vermek mümkündür. Yani burada Üstad Hazretleri'nin bir anda bakış açısını da görmüş oluyoruz. Yani böyle şenlik olarak görüyor. O cesetlerin ihyası misalini verirken çok büyük şehirde şenlikli bir gecede bir merkezden birdenbire 100.000 elektrik lambaları birdenbire yanması gibi. Küre-i arz yüzünde dahi bir tek merkezden 100 milyon lambalara nur vermek mümkündür. Elbette elektrik gibi bilinen nurani hizmetkarlarının temsil ettikleri hikmet-i ilahiyenin muntazam kanunları dairesinde haşr-i azam tarfetül ayında, yani göz açıp kapayıncaya kadar vücuda gelebilir. Nasıl bir elektrik lambasını yaktığımızda kilometrelerce öteye kadar elektriği yayabiliyorsak, haşir olarak, haşir ispatında bunu kullanıyor Üstad Hazretleri. İlmi haşre delil olarak, bu elektriği haşre bir delil olarak getiriyor. Evet, burada yine elektrikle ilgili vaktimizi fazla almamak için şurası önemli yalnız. Şuursuz zerreler hadsiz bir kuvveti ve bir nuru kendilerine taşımakla beraber birden 100 kilometre yerlere elini uzatıp karanlığı süpürüp temizleyip nurları dolduracak. Bu ise bütün şeytanlara, dinsizler, maddiyunlar toplansalar bunu bir sofistaiye de kabul ettiremezler. Yani bu nasıl oluyor? Bunu maddi olarak nasıl açıklayabilirsiniz? Bunu açıklamak gerçekten o kadar mümkün değil. Belli bir noktaya kadar sebeplere bina ederek işte şundan dolayı böyle oluyor, işte şu denklem icabıyla böyle oluyor şeklinde ifadeler var ama bir noktadan sonra artık ileri gidemiyorsunuz. İşte böyle diyor. Tabiatı böyle. Elektrik böyle bir şey. İşte elektron ve protonlar arasındaki ilişkiler diyor. Ama o nasıl bir, o ilişkiyi yaratan kim? O ilişkiyi o şekilde koyan kim? Oradan öteye geçemiyor maddiyunlar. Halbuki bizim için çok kolay. Biz bunun Cenab-ı Allah'ın bir eseri olduğunu göz önüne alıp ona yüksek bir değer veriyoruz. Onlar ise bu elektrik kuvvetiymiş deyip geçip gidiyorlar. Ve hakikaten de çok böyle bilimsel olduğunu iddia eden hocalarımız vardı. Bir fizik hocamız vardı. Artık bundan sonra neden diye sormayacaksınız. Bu böyledir der, keser atardı. Halbuki onun Cenab-ı Allah'ın emirler neferi olduğunu kabul etse o zaman her şey çok kolay izah ediliyor.
Dolayısıyla adileştirmek ve malum bir şeymiş gibi işte elektrik kuvveti diye bir isim takmakla bunun gibi çok harikulade mucizatı kudret-i ilahiyeyi cahilane adileştiriyorlar. Evet, hava sesleri naklediyor. Hüve nüktesinde anlatıldığı gibi ve havanın ehemmiyetli vazifelerinden bir tanesi de elektrik, cazibe, dafia, ziya gibi sahil letafinin naklinde şaşırmadan muntazaman asfat naklindeki vazifeyi gördüğü. Yani bizim sesimiz karşı tarafa hiçbir ayrı bir şeye ihtiyaç duymadan iletilebiliyor. Yani ben şu andaki konuşmayı kastetmiyorum tabii. Muhatabınız fiziken karşınızda olduğunda hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Ama bunu bir daha fazla uzaklara, işte bu ortamda, elektrik ortamında, işte telsiz haberleşmesi ortamında yaptığımızda bir ortama ihtiyacımız var. Ama şaşırmıyor. Yani biz daha kilometrelerce uzaktan birisinin resmini görsek, birisinin sesini işitsek, ha bu budur diyebiliyoruz. Bunlar karışmadan gelebiliyor. Her bir zerre her bir işi yapar ve o amirin her bir emrini anlar ve dinler bir nefer gibi hava içine cereyan eden her bir emir Rabbani'yi dinler, itaat eder ki bilhassa seslerin ve bilhassa telsiz, telefon ve telgraf ve radyo ile konuşmaların isaline. Bu da yine Ayet-i Kübra'da geçen başka bir ifade. Evet, burada elektrik, şimendifer, telgraf gibi şeylerin beşer hayatında çok büyük mevki aldığını söylüyor. İşte röntgen, elektrik gibi maddelerin yine emri ilahi ile hareket ettiğini, radyo vasıtasıyla Kur'an'ın, ezanın kilometrelerce öteye taşınmasının büyük bir rahmet olduğunu söylüyor. Burada yine Nur suresi ampule işaret eden, onun gibi cihazlara işaret eden açıklamalar var. Evet, bu şekilde semavi lambalardan yine söz ediyor. Burada kokunun nakliyle ilgili küçük bir paragraf açmak gerekirse, Yakup Aleyhisselam'a niçin Mısır'dan gelen şey var burada. Bir ayet-i kerime var. Yusuf Suresi 94. ayette. Kafile Mısır'dan ayrılınca babaları eğer bana bunamış demezseniz inanın ben Yusuf'un kokusunu alıyorum dedi. Yani bu koku nakli de geleceğin teknoloji alanlarından bir tanesi.
Üstad Hazretleri'ne soruyorlar, sen tacir misin? Hem tacirim hem kimyagerim. Hem tacir hem kimyagerim. Nasıl oluyor bu? İki madde var, mezcettiriyorum. Biri tiryaki şafi, biri elektrikli muzi. Parlak ışık veren lamba tevellüd eder. Nerede bulunur? Medeniyet ve fazilet çarşısında cephesinde insan yazılan ve iki ayak üstünde olan sandık içindeki üstüne kalp yazılan siyah ve pırlanta gibi parlak bir kutudadır. İsimleri nedir? İman, muhabbet, sadakat, hamiyet. Yani burada üstadımızın vermiş olduğu çok önemli bir mesaj var. Yani ilmi yaparken bu ilmi imanla, muhabbetle, sadakatle, hamiyetle mezcettirmek gerekiyor. Yani ilmin yapılma gayesi bu olması gerekiyor. Yoksa ilim teknolojiye dönüştüğünde evet hayatımızı kolaylaştırır ama kolaylaşıyor mu hayatımız? Kolaylaşmıyor. Yani adeta her şey artık otomatikleşti. Bulaşıklarımızı makine yıkıyor. Evimizi elektrikli süpürgeler, robot süpürgeler var şu anda biliyorsunuz. Programlıyorsunuz. Bütün evinizi süpürüyor. Yani neredeyse teknoloji insanın her şeyine hizmet eder vaziyette. Ama bunu Cenab-ı Allah'ın bir sanatı olarak idrak edemediğimizde o kolaylıklar bizi gene daraltıyor, gene mutluluk vermiyor, gene huzur vermiyor. Evet, şöyle bitirelim. Risale-i Nur'u anlamıyorlar yahut anlamak istemiyorlar. Beni skolastik bataklığı içinde saplanmış bir medrese hocası zannediyorlar. Ben bütün müsbet ilimlerle, asr-ı hazır fen ve felsefesiyle meşgul oldum. Bu hususta en derin meseleleri hallettim. Hatta bu hususta da bazı eserler telif edildi.
Oda, yani yatma odası.
Yani bu üstadın bu konudaki eserlerinin olduğunu biliyoruz fakat yandığını da biliyoruz bazı yangınlarda.
Kapatırlar.
İnanç ve bilgiyi, bilimi, özellikle de Aristoteles'in bilimsel sistemini kiliseyle uyumlu bir biçimde birleştirmeye çalışan Orta Çağ felsefesine bu skolastik ismi veriliyor. Bunu Üstad Hazretleri kabul etmiyor. Ben diyor böyle bir bataklığın içinde değilim. Tam tersine müsbet ilimlerle iştigal etmiş, bu konuda eserler vermiş bir İslam alimiyim diyor. Teşekkür ediyorum.